İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bizi her gün görmeye bıkmayanlar. Bugün de sizlerle yirmi dört Temmuz Pazar maçlarını değerlendireceğiz. Bir sürü lig başladı aslında. Danimarka var, İsviçre var ama biz bunları almayacağız. Daha ziyade haftalardır takip ettiğimiz İsveç, Norveç ve Bundesliga yeni başladı biliyorsunuz. Geçen hafta da full çekmiştik Bundesliga ikide zaten. Onlarla devam edeceğiz. Yine sistem kuponumuz olacak. Yine ideal kuponumuz olacak. Güzel de oranları var. Maçlara geçmeden önce şu beğeni butonuna lütfen basalım. Bir de abone değilseniz abone olursanız iyi olur dostlar. Bir de güzel bir ayrıntı aslında. Videoları zaten farkındaysanız erken atıyoruz ve oranlar çok daha yüksek oluyor. Tabii videoları attığımız zaman da size haber gelmesi için bu zil tuşu var orada bir tane de. Bildirimleri aç tuşu yani. Onu da açarsanız bildirimler biz videoları paylaştıktan hemen sonra sizlere gelecektir. Böylece oranları da daha yüksek alma imkanınız olacaktır. O zaman yine Bundesliga ikimizle başlayalım ve Hamburg diyelim. Hamburg taraftarın önünde ilk maçına çıkıyor dostlar. Bu önemli bir ayrıntı. Taraftarın önünde ilk maçına tabii ki kazanmak istersin ve diş geçirebilecekleri bir ekiple oynayacaklar. Yani Hansa Rostock'la. Hansa Rostock'un da geçen hafta Heidenheim karşısında yenildiğini hatırlatalım ve çok da kötü bir futbol oynadılar. Bu da bizim için bir avantaj olacak. Çünkü biraz macera olsun istiyoruz açıkçası. Hamburg galibiyeti tabii ki önerilebilir, denenebilir, ideal kupona da koyulabilir ama biz bu şekilde almayalım dedik. Hamburg'un ilk yarıdan galibiyeti, yani başlar başlamaz taraftara belki de bir şölen izletmek isteyeceklerdir. Bunu değerlendirdik. Bunun oranı da güzel. bir seksen ilk yarı birin oranı. Bu bir sekseni de alalım. Sistem kuponumuz var demiştik. Bu sefer sistem kuponumuzun ilk maçıyla başlamış olduk. Bunu vermiş olduk. Bu arada maça kornerde alınabilir ama yüksek kornerlerden ziyade Hamburg'un taraf korneri. İlk yarı en çok korneri Hamburg'da kullanır. Burada tatlı bir oran isteyenler değerlendirebilirler ama biz risklisine gitmek istedik. Bu arada korner demişken WhatsApp grubumuzdan bahsedelim. Hafta sonu Bundesliga iki kornerlerinin tamamının listesini WhatsApp grubumuzda vereceğiz. İsteyenler bu kornerlerden seçtiklerini alacaklar. İsteyenler için de biz ikili korner kuponlarımızı zaten oluşturacağız. Onu da tercih etmek isteyenler olacaktır tabii ki. Tabii hepsi gelecek diye bir şey yok. Kahin değiliz, her zaman söylüyoruz. Verebileceğimiz maksimum verimliliği de WhatsApp grubumuzda sağlamaya çalışıyoruz. Tabii sadece futbolda değil, basketbol, voleybol, tenis, e-spora zaten zaman içinde gireceğimizi tekrar söylemiştik. Geçen sene de onda da başarılıydık. Formula bir tahminlerimiz var. Kasa yönetimimiz var. Çok önemli. Dostlarımıza kasa yönetimi konusunda da yardımcı oluyoruz. Telefonla bizlere ulaşıyorlar. İsterlerse yazarak WhatsApp'tan iletişim kurabiliyoruz. Yani sınırsız seçenekleriniz var orada. Peki nasıl dahil olacağız diye soranlar vardır. Öncelikle bir tane videomuz var zaten WhatsApp'la ilgili her şeyi tüm şeffaflığıyla anlattığımız. Ona burada linkini bırakalım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizlere böyle kısaca bilgisini almak istiyorum derseniz de alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler. Oradan da bizlere özel mesajdan, D M'den yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Geçtik Arminia Bielefeld Regensburg karşılaşmasına. Geçen hafta Regensburg'un galibiyetini de vereceğim bir önceki videoda söylemiştim ama o kadar da risk almayalım istiyoruz. Çünkü daha lig yeni başladı dostlar. Birkaç maçlarını göreceğiz. Daha da böyle geçen seneden bizden beklediğiniz oranları zaten sizlere vereceğiz ama bu karşılaşma birazcık da o ayarda. Arminia Bielefeld geçen sene zaten Bundesliga birden düşmüştü. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Ama genelde şöyle bir şey bekleriz ya. Mesela Schalke, Werder Bremen bunları bize gösterdi. Ligden düşen takım bir sene sonra toparlanıp zaten kendinden kolay ekiplerle oynadığı için bir sonraki sene tekrar lige çıkma imkanını yakalıyor. Ama Arminia Bielefeld'de durum biraz daha farklı çünkü çok kan kaybettiler. Çok fazla giden futbolcular oldu. Gelenler de var ama genelde zaten alt liglerden transferler yaptılar. Savunma hattını hatta kalecilerine kadar hepsini kaybettiler. Yeni stoperler aldılar ama çok da başarılı olacaklarını zannetmiyoruz. Sağ tarafı olduğu gibi hem sağ beki hem sağ kanadı kaybettiler. Sağ beke Sidler'i aldılar sadece ama Sidler de son maçta zaten çift sarıdan kırmızı gördü. Yani sağ taraftan özellikle problem yaşayacaklarını düşünüyoruz. Muhtemelen yerine de Medina'yı kullanacaklardır ama randıman alacaklarını zannetmiyoruz dostlar. Burada riske gittik yine başında da söylediğim gibi. iki bir bir Regensburg galibiyeti bekliyoruz ama iki iki de bizim yanımızda olsun dedik. Deplasman bir buçuk üstü tercihini aldık. Oranı iki yetmiş. Bu videodan iki saat önce oranlara baktığımızda iki seksendi. Yani gitgide düşmeye başladı. O yüzden bildirimler kıymetli. Daha da düşeceğini tahmin ediyoruz. Özellikle eksikleri de varken Regensburg'un buradan güzel bir galibiyeti neden olmasın en azından diyoruz. Tabii bunu da sistem kuponumuza dahil ettik. Ama bu arada şunu da hatırlatayım. İsteyenler Regensburg'un sadece bir golünü de alabilirler. Hatta bunu da ana tahminimiz diyelim. Sonra yattınız mahvettiniz bizi gibi yorumlar da geliyor. Gerçi o yorumları da siliyoruz. Bilginiz olsun. Hatta eleştiri maksadını aşan yorumları yapanları da kanalımızdan engelliyoruz. Bir daha videolarımızı seyretmekten bir nevi mahrum kalıyorlar. Tabii ki eleştiri yapabilirsiniz ama dozunda olursa seviniriz en azından diyelim. Devam ediyoruz. Bundesliga ikiden çıkmayalım. Karlsruhe evinde Magdeburg'la karşılaşacak dostlar. Magdeburg'un geçen hafta Düsseldorf karşılaşmasını izlemiştik. Zaten bahsetmiştim. iki buçuk üstüne yüzde on beş kasa attık WhatsApp grubumuzda. Kazandık çok şükür. Ama Magdeburg'u izlerken özellikle sadece şunu söyledim içimden en azından. Magdeburg haftaya kiminle oynarsa oynasın maç sonucu iki veya deplasmanın gollerini alabiliriz diye düşünmüştüm. Ve kolay bir ekiple karşılaşıyorlar. En azından denk olabilecekleri bir ekiple karşılaşıyorlar. Karlsruhe ile oynayacaklar. Karlsruhe zaten geçen haftada iki bir skorumuzu getirdi ama şansımızın çok ön planda olduğunu bir önceki videoda zaten söylemiştim. Bu sefer Magdeburg'un deplasman bir buçuk üstüne gideceğiz. Barış Atik bu arada çok iyi bir futbolcu dostlar, izleyebilirsiniz. Geçen sene otuz altı maçta otuz sekiz gol katkısı yapmıştı zaten Magdeburg'da. Bu sezonda çok fazla yerlere atıyor kendini. Bir tek o problem var. Yani hani o geçmişte Burak Yılmaz'dan falan gördüğümüz hemen ceza sahasında yatmalar, hakemi kandırmalar ama sistemde sonuç itibariyle var da var. Video asistan hakem uygulaması Bundesliga ikide de var. Dolayısıyla yemiyor. Dolayısıyla Barış için bunları yapma ki bence çok büyük futbolcu olacaktır. Şunu da söyleyeyim bu arada, ana tercih olarak hani ideal kuponlara ne olarak koyabiliriz derseniz karşılıklı gol olur. Çünkü iki bir gibi bir skor beklentimiz olduğunu söyledik zaten. Ama deplasman bir buçuk üstü burada bir seksen dokuz orandan değerlendirilebilir dostlar. Bu arada bir doksandı bir seksen dokuza düştü. Yani çok ince ayrıntıları bile takip etmeye çalışıyoruz sizler için. Bunu da alacağız. Bunu da sistem kuponumuza dahil edeceğiz. Rusya var. Rusya'yı zaten Pas geçiyoruz. Bütün senede Rusya'ya değinmeyeceğiz. Bültende de sadece Rusya maçları olduğu gün yayında yapmayacağız dostlar. Bunu da önceden bildirmiş olalım. Sebebi zaten malumunuz. İsveç'e gidelim. Dev bir maçımız var İsveç'te. Häcken Djurgården'la oynayacak. Häcken şu anda maç eksiğiyle bile Djurgården'ın bir puan önünde dostlar. Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü şampiyonluğu ilgilendiren önemli maçlardan bir tanesi. Hani spikerler de diyorlar ya, şampiyonluğun kaderini ilgilendirecek bir müsabaka. Hakikaten de öyle. Yani bu ligde şampiyon olacaksa ya o olacaktır ya o olacaktır. Ama Häcken aslında kadro kalitesi olarak bir adım önde. Djurgården'a baktığımız zaman da haftalardır farklı skorlara imza atıyorlar. Bol bol averaj topluyorlar aslında. Ama Häcken'ın çok güzel bir ayrıntısı var. Adeta geçen seneki Sassuolo bug'ı gibi Häcken'ı da kullanıyoruz. O da nedir? Bütün maçları karşılıklı gollerle bitiyor dostlar. Bunu şöyle bir bakabilirsiniz de isterseniz. Bir tane müsabaka sadece Göteborg'da oynadıkları karşılaşma. Onda da kırmızı kartın etkisi vardı. Häcken on kişi tamamladı o mücadeleyi. Hatta tek kaybettikleri mücadele bu arada bu da. O yüzden burada bug'ımızı kullanalım diyoruz. Zaten haftalardır Häcken'ın karşılıklı gollerinden kazanıyoruz. Olmazsa da canımız sağ olsun diyecek düzeyde adeta. Dolayısıyla burada karşılıklı gole gittik. bir otuz sekiz sihirli oranımızı açmışlar. Bunu aldık. İdeal kuponumuzun ilk karşılaşması yaptık. Bu arada beklentimizde iki bir bir Häcken galibiyeti. Onun da altını çizeyim. İsteyenler skor tercihlerini de böyle alabilirler. Devam edelim. Kalmar Elfsborg'la karşılaşacak. Ayrıntımız var burada önemli. Elfsborg hafta içinde Molde ile karşılaşıyor dostlar. Konferans ligi mücadelesi, yani bir yorgunluk ön planda olabilir. Nispeten Kalmar'dan daha iyi oynadıklarını söyleyebiliriz özellikle son haftalarda. Ama burada beklentimiz o yorgunluğu da birazcık yanımıza alarak bir bir beraberlik olacak. İsteyenler tekli değerlendirebilirler. İsteyenler bu bir bir skora göre iki üç gol tercihine gidebilirler. O daha da mantıklı aslında. Ama biz bu karşılaşmayı herhangi bir kuponumuza koymayacağız. Sizler de birazcık kaçamak oynarsanız burada daha iyi olacaktır. Norveç'teyiz. Norveç'te de geçen hafta güzel işler yaptık. Özellikle o Molde'nin bir tane ikinci yarıdaki golü bize çok tatlı geldi. Viking galibiyeti tabii bizleri şaşırtmadı. Bu hafta da hedefimiz tabii ki aynı olacak. İstiyoruz ki videoda verdiğimiz bütün maçlar gelsin. Çünkü üç bin beş bin izlenmeler en aşağı alıyoruz. Dolayısıyla burada izleyen dostlarımıza da kaybettirmek istemiyoruz. Sonuçta öğrenci kardeşlerimiz, gruba gelemeyenlerimiz, maddi açıdan sıkıntılar çekenler var. Girmemeniz gereken maçları bile söylüyoruz burada. Ufak bir ayrıntı belki de ama inanın elimizden gelenin en iyisini herkes için yapmaya çalışıyoruz. Haugesund'la başlayalım o zaman. Sarpsborg'la karşılaşacaklar. İki troll takım, onu öncelikle söyleyeyim. Yani Haugesund burada üç sıfır kazansa da şaşırmayız. üç sıfır kaybetse de şaşırmayız dostlar. O yüzden çok da böyle yine kuponlara girebilecek bir mücadele değil ama ne yaparız derseniz iki buçuk üstü mesela bu maçta muhtemelen gelecektir. iki bir, üç bir, belki de iki iki skorlara da açık bir müsabaka. Dolayısıyla üç buçuk üstü de bizim kırk altılar tekten değerlendirebilirler. İlk yarı bir buçuk üstü de tekten değerlendirebilirler ama kuponlara sokmayalım. O güzelim kuponları da bu maç için bozmayalım diye düşünüyoruz açıkçası. Çünkü iki takımın da şu özelliği çok ön planda. Güzel hücum yapıyorlar ama savunmalarına geri dönemiyorlar. İşte bu kontratakları değerlendirebilecekler mi? Gerçekten büyük soru işaretlerine yol açıyor. Mesela Haugesund'un Viking karşısında dört ikisini de görebiliyoruz ama birden bir bakıyorsun ki dağılmış bir Haugesund da karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde Sarpsborg'un da hatırlarsınız bir sürü Garip maçlarını. Dolayısıyla çok fazla kuponlara girmese daha iyi olur. Ama Molde'yi alırım babacım. Molde'nin hafta içinde Elfsborg'la mücadelesi olduğunu da sizlere söyledim ama ona rağmen Molde şampiyon olacaksa Sandefjord karşısında puan kaybedemez diye düşünüyoruz. O yüzden burada tehlikeli de olduğunu söyleyerek maç sonucu ikiye gideceğiz. Molde bize geçen hafta da kazandırmıştı. İnşallah bu hafta da kazandırır diyoruz. Maç sonucu ikinin oranı bir elli bir. Bunu da ideal kuponumuza alacağız bu arada dostlar. İdeal kuponumuz yine iki maçta olacak zaten. Beklentimiz yine bir sıfır, iki sıfır gibi skorlar ama skor soruyorsanız hadi iki sıfır olsun. Geldik Kristiansund Odds mücadelesine. Kristiansund yine bizi geçen hafta şaşırtmadı aslında. Viking karşısında bir öne geçtiler ama o öne geçme bile hani acaba mı derken daha Viking'in bir dakika sonra golüyle sonuçlandı. En son Viking de zaten yine kazanmayı da bildi o mücadelede. Gerçekten loser bir takım. Bu loserlığı aslında kullanmak istiyoruz. Çünkü aslında kötü de futbol oynamayan bir Odds B K ile karşılaşacaklar. Burada riskin riskini alıyoruz. Odds'un bu maçı bir sıfırla bitiremeyeceğini düşünüyoruz. Muhtemelen karşılıklı gol de olacaktır bu. Onu da isteyenler değerlendirebilir. Ama biz diyoruz ki Odds bu maçta iki gol atsın. iki golün oranı da iki otuz dört dostlar. Yani deplasman bir buçuk üstüne yönelebiliriz. Bunu da alacağız. Bunu da sistem kuponumuza dahil edeceğiz. Burada da beklentim açıkçası iki bir bir Odds galibiyeti olacak dostlar. Onu da yine altını çizelim. Tabii daha Danimarkalar var, İsviçreler var, Polonyalar var. Onlara da ufak ufak değinmeye başlayacağız ama şimdilik canlılarını en azından WhatsApp'tan değerlendiririz diye düşünüyoruz. Çünkü şu anda özellikle Danimarka maçları mesela şimdiye kadar hiç oynamayan takımların maçları çok fazla girmek istemiyoruz. Keza Polonya zaten geçen hafta başladı. Riskli olacak. Yani Bundesliga kadar da hakim olamadığımız ligler bunlar biliyorsunuz. Çünkü ne özetlerini bulabiliyoruz ne de maçlar çok zor bulunuyor. Ama videomuz şöyle yedi yüz sekiz yüzleri de bulursa mesela ne yaparız? O Danimarka'dan geçen sene takip ettiğimiz takımlara tatlı bir kupon çıkartabiliriz. Yine ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşırız. Onun da linki şuralarda dönüyordur. Bulamazsanız iddiada Kazananlar Kulübü yazarsanız Telegram'a, orada da aşağı yukarı on bin kişilik koskocaman bir ailemiz var. Oraya da bekleriz. Cuma günleri de orada ücretsiz olarak canlı maçları veriyoruz. Oradan da faydalanabilirsiniz diyelim. Şimdi kısa bir özetleyelim. Nasıl yaptık? İkili bir ideal kuponumuz vardı. Onun oranı iki sıfır sekiz dostlar. Sistem maçlarımızda dört taneydi. Bunları iki üç dört sistem şeklinde yaparsanız on bir liraya doksan lira veriyor. Yani yaklaşık sekiz katı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bizler nasıl yapıyoruz zaten bilenleriniz vardır. on lira atarız. dört maçı alt alta koyarız. Öyle yaptığımız zaman da yirmi bir elli oran yapıyor. Yani on liraya iki yüz on beş lira. O da neden olmasın diyelim tabii ki. Ama bunda işte mislileri arttırmayalım. En fazla on lira, yirmi lira, daha da fazla oynamayalım. Çünkü bizler de öyle yapmıyoruz. Çünkü riskin ne kadar olduğunun farkındayız. O zaman bitirelim. Pazar maçlarımız da güzel oldu. Tatlı da bir video oldu. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bizden ayrılmayın. Devam edeceğiz. Artık programlarımız çok daha fazla sıklaşacak. Kendinize çok iyi bakın dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.